Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi sahbihi ecmain. Kur'an-ı Kerim'in asrımıza hitap eden tefsiri Risale-i Nur Külliyası'nın Mektubat Mecmuası sayfa dört yüz elli bir, yirmi dokuzuncu mektup, dokuzuncu kısım, Telvihat-ı Tis'a, yedinci telvih. Dört nüktedir. Birinci nükte, şeriat doğrudan doğruya gölgesiz, perdesiz, sırr-ı ehadiyet ile sırr-ı ehadiyet ile rububiyet-i mutlaka noktasında hitab-ı ilahinin neticesidir. Hitab-ı ilahinin neticesidir. Şeriat doğrudan doğruya gölgesiz, perdesiz, sırr-ı ehadiyet ile tecelli sırr-ı ehadiyet ile rububiyet-i mutlaka noktasında Cenab-ı Hakk'ın rububiyeti, Rab oluşu, her şeyi sevk ve idare edişi noktasında, rububiyet-i mutlaka noktasında hitap ilahinin neticesidir. Hitap ilahinin neticesidir. Tarikatın ve hakikatın en yüksek mertebeleri şeriatın cüzleri hükmüne geçer. Tarikatın ve hakikatın en yüksek mertebeleri şeriatın cüzleri hükmüne geçer. Yoksa daima vesile ve mukaddime ve hadim, hizmetçi hükmündedirler. Neticeleri şeriatın muhkematıdır. Sonuçları, neticeleri şeriatın muhkematıdır. Yani hakaiki şeriata yetişmek için, şeriat gerçeklerine, hakikatine yetişmek için tarikat ve hakikat meslekleri vesile ve hadim, hizmetçi ve basamaklar hükmündedir. Gitgide en yüksek mertebede nefs-i şeriatta bulunan manayı hakikat ve sırrı tarikatta tarikata inkılap ederler. Manayı hakikat ve sırrı tarikata inkılap ederler. O vakit şeriatı kübranın, büyük şeriatın cüzleri oluyorlar. Yoksa bazı ehli tasavvufun zannettikleri gibi şeriat-ı zahiri bir kışır, hakikatı onun içi ve neticesi ve gayesi tasavvur etmek doğru değildir. Evet, şeriatın tabakatı nasa göre, insan tabakalarına göre inkişafatı, gelişmesi ayrı ayrıdır. Avam-ı nasa göre zahiri şeriatı, hakikatı şeriat zannedip, hakikatı şeriat zannedip, havassa münkeşif olan şeriatın mertebesine hakikat ve tarikat namı vermek yanlıştır.
Şeriatın umum tabakata bakacak meratibi var, mertebeleri var. İşte bu sırra binaendir ki ehli tarikat ve ashab-ı hakikat ileri gittikçe hakaiki şeriata karşı incizapları, bağları, iştiyakları, şevkleri, ittibaları, bağlılıkları ziyadeleşiyor. En küçük bir sünnet-i seniyeyi en büyük bir maksat gibi telakki edip onun ittibaına çalışıyorlar. Ona uymaya, riayet etmeye, sünnete çalışıyorlar. Onu taklit ediyorlar. Çünkü vahiy ne kadar ilhamdan yüksek ise, vahiy ne kadar ilhamdan yüksek ise, semere-i vahiy, vahyin meyvesi olan adab-ı şeriye, o derece semere ilham olan, <clears throat> ilham meyvesi olan adab-ı tarikattan yüksek ve ehemmiyetlidir. Onun için tarikatın en mühim esası sünnet-i seniyeye ittiba etmektir. Onun için tarikatın en mühim esası sünnet-i seniyeye ittiba etmektir. Evet. Üstad da zaten tarikatımız sünnet-i seniyeye ittibadır diyor. İkinci nükte, tarikat ve hakikat vesilelikten çıkmamak gerektir. Eğer maksudu bizzat hükmüne geçseler, o vakit şeriatın muhkematı ve ameliyatı ve sünnet-i seniyeye ittiba resmi hükmünde kalır. Kalp öteki tarafa müteveccih olur, yönelir. Yani namazdan ziyade halkayı zikri düşünür. Feraizden, farzlardan ziyade evradına müncezip olur. Kebairden kaçmaktan ziyade adab-ı tarikatın muhalefetinden kaçar. Halbuki muhkematı şeriat olan farzların bir tanesine evrad-ı tarikat mukabil gelmez, gelemez, yerini dolduramaz. Adab-ı tarikat ve evrad-ı tasavvuf o feraizin içindeki hakiki zevke medar teselli olmalı, menşe olmamalı. Yani tekkesi camideki namazın zevkine ve tadil erkanına vesile olmalı. Yani tekkesi, yani tarikatı ve hakikatındaki mevzular camideki namazın zevkine ve tadil erkanına, tadil erkanıyla namaz kılmaya vesile olmalı. Yani onu kuvvetlendirmeli. Yoksa camideki namazı çabuk resmi kılıp hakiki zevkini ve kemalini tekkede bulmaya düşünen, bulmaya düşünen hakikattan uzaklaşıyor. Evet. <clears throat> Üçüncü nükte, sünnet-i seniye ve ahkâm-ı şeriat haricinde tarikat olabilir mi diye sual ediliyor.
Sünnet-i seniye ve ahkâm-ı şeriat haricinde, şeriat kural ve kaideleri haricinde tarîkat olabilir mi diye sual ediyor. El cevap hem var hem yok. Vardır çünkü bazı evliya-i kamilin şeriat kılıncıyla idam edilmişler. Hem yoktur çünkü muhakkikin evliya Sadi Şirazi'nin bir düsturunda ittifak etmişler. Muhaleste Sadi Berahi Safa Zafar Buruden Çuzu der Peyi Mustafa. Yani Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın caddesinden hariç ve onun arkasından gitmeyen muhaldir ki hakiki envarı hakikata vasıl olabilsin. Evet. <clears throat> Bu meselenin sırrı şudur ki madem Resul-i Ekrem Aleyhisselam Hatemül Enbiya'dır ve umum nevi beşer namına muhatabı ilahidir. Cenab-ı Hak'la ile muhataptır. Umum insanlık adına namına. Resul-i Ekrem Aleyhisselam Hatemül Enbiya'dır, peygamberlerin sonuncusudur ve umum nevi beşer namına muhatabı ilahidir. Elbette nevi beşer onun caddesi haricine gidemez ve bayrağı altında bulunmak zaruridir ve madem ehli cezbe ve istigrak muhalefetlerinden mesul olamazlar. Ehli cezbe ve ehli istigrak, yani kendinden geçen aşık tarzındaki zatlar muhalefetlerinden mesul olamazlar. Çünkü yani cezbe kapılmışlar. Onlar taklit edilmez yani. O onlara ait bir hal. Muhalefetlerinden mesul olamazlar ve madem insanda bazı letaif var ki teklif altına giremez. O latife hakim olduğu vakit tekalifi şeriyeye muhalefet ile mesul tutulmaz. Ve madem insanda bazı letaif var ki teklif altına girmediği gibi ihtiyar altına da girmez. Hatta aklın tedbiri altında da girmez. Altına da girmez. O latife kalbi ve aklı dinlemez. O latife kalbi ve aklı dinlemez. Elbette o latife bir insanda hakim olduğu zaman fakat o zamana mahsus olarak o zat şeriata muhalefette ve velayete derecesinden sukut etmez. Mazur sayılır. Yani cezbeye geliyor. Kendinden geçtiği için aykırı hareket etse mazur sayılır. Fakat bir şartta ki hakaiki şeriatı ve kavaidi imaniyeye karşı bir inkar, bir tezyif, yalanlama, bir istihfaf olmasın. Ahkamı yapmasa da ahkamı hak bilmek gerektir. Yoksa o hale mağlup olup neuzubillah Allah muhafaza o hakaiki muhkemeye karşı inkar ve tekzibi işmam eden edecek bir vaziyet alameti sukuttur. Elhasıl daire şeriatın haricinde bulunan ehli tarikat iki kısımdır.
Bir kısmı sabıkan geçtiği gibi ya hale istigraka, cezbeye ve sekre mağlup olup veya teklifi dinlemeyen veya ihtiyarı işitmeyen latifelerin mahkumu olup daire-i şeriatın haricine çıkıyor. Fakat o çıkmak ahkâm-ı şeriatı beğenmemekten veya istememekten değil. Belki mecburiyet ihtiyarsız terk ediyor. Bu kısım ehli velayet var. Hem mühim veliler. Bunların içinde muvakkaten bulunmuş, geçici olarak bulunmuş. Hatta bu neviden değil yalnız daire-i şeriattan, belki daire-i İslamiyet haricinde bulunduğunu bazı muhakkikin evliya hükmetmişler. Fakat bir şartla Muhammed Aleyhisselam'ın getirdiği ahkamın her birini tekzip etmemektir. Belki ya düşünmüyor veya müteveccih olamıyor veyahut bilemiyor ve bilmiyor, bilse kabul etmese olmaz. İkinci kısım ise tarikat ve hakikatin parlak ezbaklarına kapılıp mezakındaki çok yüksek olan hakaik-i şeriatın derece-i zevkine yetişemediği için zevksiz resmi bir şey telakki edip ona karşı lakayt kalır. Gitgide şeriatı zahiri bir kışır zanneder. Bulduğu hakikatı esas ve maksut telakki eder. Bu, ben onu buldum, o bana yeter der, ahkam şeriata muhalif hareket eder. Bu kısımdan baş, aklı başında olanlar mesuldürler, sukut ediyorlar. Belki kısmen şeytana maskara oluyorlar. Dördüncü nükte, ehli dalalet ve bid'atı fırkalarından bir kısım zatlar ümmet nazarında makbul oluyorlar. Aynen onlar gibi zatlar var, zahiri hiçbir fark yokken ümmet reddediyor. Bunda hayret ediyordum. Mesela Mutezile mezhebinde Zemahşeri gibi itizalde en mutasip bir ferd olduğu halde muhakkikin ehli sünnet onun o şiddet itirazatına karşı onu tekfir ve tadlil etmiyorlar. Belki bir rah-ı necat onun için arıyorlar. Evet, Mutezile mezhebini açıklamış burada. Vasıl İbni Ata adında birisinin Hasan-ı Basri'nin radıyallahu anh talebesiyken bazı konularda itiraz edip ayrılarak açtığı yol, Kur'an'ın bildirdiği ve Peygamber Aleyhisselam gösterdiği yolu her bakımdan izleyen ehli sünnet yolundan inançla ilgili beş temel yolda konuda ayrılmıştır. Bunlar bir büyük günahı işleyen iman ve küfür arasında kalır. İki, Allah'ın kendisine ait en önemli sıfatı kadim sıfatı olup başka yoktur. Üç, kul kendi hareketlerini ve işlerini kendi yapar. Allah'ın Celle bunda bir katkısı yoktur. Yani kaderi inkar etmişler. Dört, <clears throat> Allah mün'imi mükafatlandırmaya, kafiri cezalandırmaya mecburdur. Beş, iyilik ve kötülük akıl yoluyla bilinir ve belli olur. Evet. Bu şekilde Ehl-i sünnet ve cemaatten ayrılmışlar Mutezile mezhebi. Mutezile mezhebinde Zemahşeri ve İtizal'den en mutaassıp bir fert olduğu halde muhakkikin ehli sünnet onun o şiddet itirazatına karşı onu tekfir ve tadlil etmiyorlar. Belki bir rah-ı necat onun için arıyorlar. Kurtuluş yolu. Zemahşeri'nin derece, derece şiddetinden çok aşağı Ebu Ali Cebba, Cübbai gibi Mutezile imamlarını merdutu ve matrut sayıyorlar. Dinden çıkmış ve matrut sayıyorlar. Çok zaman bu sır benim merakıma dokunuyordu. Sonra lütfu ilahiyle anladım ki Zemahşeri'nin ehli sünnete ehli sünnete itirazatı hak zannettiği mesleğindeki muhabbeti haktan ileri geliyordu. Yani mesela tenzihi hakiki onun nazarında hayvanlar kendi efaline halik olmasıyla oluyor. Onun için Cenab-ı Hakk'ı tenzih muhabbetinden ehli sünnetin halkı efal meselesinde düsturunu kabul etmiyor. Merdud olan sair mutezile, merdud olan, dinden çıkmış olan sair mutezile, imamları muhabbeti haktan ziyade ehli sünnetin yüksek düsturlarına kısa akılları yetişemediğinden ve geniş kavanin ehli sünnet onların dar fikirlerine yerleşmediğinden inkar ettiklerinden merdutturlar. Dinden çıkmıştırlar. Aynen bu ilmi kelamdaki ehli itizalın ehli sünnet ve cemaate muhalefeti olduğu gibi sünnet-i seniye haricindeki bir kısım ehli tarikatın muhalefeti dahi iki cihettedir. Biri, Zamehşeri gibi haline, meşrebine, mefetuniyet cihetinde daha derece zevkine yetişemediği adab-ı şeriata karşı bir derece lakayt kalır. Diğer kısmı ise haşa adab-ı şeriata desatiri tarikata nispeten ehemmiyetsiz bakar. Çünkü dar havsalası o geniş ezvakı ihata edemiyor ve kısa makam o yüksek adaba yetişemiyor. Sekizinci telvih sekiz vartayı beyan eder hatayı. Birincisi, sünnet-i seniye tamam ittibaı riayet etmeyen bir kısım ehli sülük, velayeti nübüvvete tercih etmekle vartaya düşer. Velayeti nübüvvete Peygamberliğe tercih etmekte vartaya düşer. yirmi dördüncü hataya düşer. yirmi dördüncü ve otuz birinci sözlerde nübüvvet ne kadar yüksek olduğu ve velayet ona nispeten ne kadar sönük olduğu ispat edilmiştir. Evet. Yani velayet bir rüya gibi, nübüvvet gerçek, hakiki bir tarz. O yüzden peygamberlik tabii ki yüksek yani. İkincisi, ehli tarikatın bir kısım müfrit evliyasını, ehli tarikatın bir kısım müfrit evliyasını sahabeye tercih, hatta enbiya derecesinde görmek vartaya düşer. Görmek de vartaya düşer. on ikinci ve yirmi yedinci sözlerde ve sahabeler hakkındaki zeylinde katı ispat edilmiştir ki sahabelerde öyle bir hasayı sohbet var ki velayet ile yetişilmez ve sahabelere tefevvük edilmez. Ve Enbiya'ya aleyhisselam hiçbir vakit evliya yetişmez. Üçüncüsü, ifrat ile tarikat taassubu taşıyanların bir kısmı, adab ve evradı tarikatı sünnet-i seneye tercih etmekle sünnete muhalefet edip sünneti terk eder. Fakat virdini bırakmaz. O suretle adab-ı şeriyeye bir lakaytlık vaziyeti gelir, vartaya düşer, hataya düşer. Çok sözlerde ispat edildiği gibi ve İmam Gazali, İmam Rabbani gibi muhakkikin ehli tarikat derler ki, bir tek sünnet-i seniyeye ittiba noktasında hasıl olan makbuliyet, yüz adab ve nevafili hususiyeden gelemez. Hususi nevafil ibadetlerden gelemez, sünnet sünnetten gelen. Bir farz bin sünnete müreccah olduğu gibi, tercih edildiği gibi, bir sünnet seniye dahi bin adabı tasavvufa müreccahtır demişler. Dördüncüsü, müfrit bir kısım ehli tasavvuf ilhamı vahiy gibi zanneder ve ilhamı vahiy nevinden telakki eder, vartaya düşer, hataya düşer. Vahyin derecesi ne kadar yüksek ve külli ve kutsi olduğunu ve ilhamat ona nispeten ne derece cüzi ve sönük olduğu, on ikinci sözde ve icazı Kur'an'a dair yirmi beşinci sözde ve sair risalelerde gayet katı ispat edilmiştir. Evet. Beşincisi, sırrı tarikatı anlamayan bir kısım mutasavvife, zayıfleri takviye etmek ve gevşekleri teşcih etmek ve şiddeti hizmetten gelen usanç ve meşakkati tahfif etmek, hafifletmek için istenilmeyerek verilen ezvak ve envar, zevkler ve nurlar ve keramatı hoş görüp meftun olur. İbadata, hidamata ve evrada tercih etmeye var, etmekte vartaya düşer, hataya düşer.
Şu Risale'nin altıncı telvihin üçüncü noktasında icmalen beyan olduğu ve sair sözlerde katiyen ispat edilmiştir ki bu dar-ı dünya dar-ı hizmettir, dar-ı ücret değil. Burada ücretini isteyenler baki daim meyveleri fani ve muvakkat bir surete çevirmekle beraber dünyadaki beka hoşuna geliyor. Müştakane berzaha bakamıyor. Adeta bir cihette dünya hayatını sever çünkü içinde bir nevi ahireti bulur. Altıncısı, ehli hakikat olmayan bir kısım ehli sülük, makamat-ı velayetin gölgelerini ve zillerini ve cüz'i numunelerini makamat-ı asiye-i külliye ile iltibas etmekle, karıştırmakla vartaya düşer. yirmi dördüncü sözün ikinci zarında ve sair sözlerde katiyen ispat edilmiştir ki nasıl güneş ayineler, aynalar vasıtasıyla taaddüt ediyor. Binler misal güneş aynı güneş gibi ziya ve hararet sahibi olur, ısı sahibi olur, ışık sahibi olur. Fakat o misali güneşler hakiki güneşe nispeten çok, çok zayıftırlar. Aynen onun gibi makamat-ı Enbiya aleyhisselam ve azımı evliyanın makamatının bazı gölgeleri, zilleri var. Ehli sülük onlara girer, kendini o evliya-i azimeden daha azim görür. Belki enbiyadan ileri geçtiğini zanneder, vartaya düşer. Fakat bu geçmiş umum vartalardan zarar görmemek için usulü imani ve esasat şeriat daima rehber ve esas tutmak ve meşhudunu ve zevkini onlara karşı muhalefetine ittiham etmemektir. Etmektedir. Muhalefetine ittiham etmektedir. Yedincisi, bir kısım ehli zevk ve şevk ve şük sülükünde gittiği yolda sülükünde fahrı, nazı, şatahatı, teveccühü nası ve merciyeti şükre, niyaza, tazar, tazarruata ve nastan istignaya tercih etmekte vartaya düşer. Halbuki en yüksek mertebe ise ubudiyeti Muhammediye'dir ki aleyhisselam. Mahbubiyet ünvanıyla tabir edilir. Ubudiyetin ise sır esası niyaz, şükür, tazarru, huşu, aciz, fakr, halktan istiğna cihetiyle o hakikatin kemaline mazhar olur. Bazı evliya-i azime fahr ve naz ve şatahata muvakkaten geçici olarak ihtiyarsız girmişler. Fakat o noktada ihtiyaren onlara itika, iktida edilmez. Hadidirler, muhti değillerdir. Hidayet ermişlerdir, hidayet edici değillerdir. Muhti değillerdir, arkalarından gidilmez. Sekizinci varta, hodgam aceleci bir kısım ehli sülük, ahirette alınacak veya koparacak velayet meyvelerini dünyada yemesini ister ve sülükunda onları istemekle vartaya düşer. Halbuki ve mal hayatud dünya illa metel gurur gibi ayetlerle ilan edildiği gibi Dünya hayatı aldatıcı bir menfaattan başka bir şey değildir. Ali İmran suresinden. Ve mel hayatü dünya illa meta'ul gurur gibi ayetlerle ilan edildiği gibi çok sözlerde katiyen ispat edilmiştir ki alemi bekada bir tek meyve fani dünyanın bin bahçesine müreccahtır, tercih edilir. Çünkü sonsuzluğu var. Onun için o mübarek meyveleri burada yememeli, eğer istenilmeyerek yedirilse şükredilmeli. Mükafat için değil, belki teşvik için bir ihsan ilahi olarak telakki edilmeli. Mükafat için değil, belki teşvik için bir ihsan ilahi olarak telakki edilmeli, düşünülmeli. Dokuzuncu telvih, tarikatın pek çok semaratından, meyvelerinden ve faydalarından yalnız burada dokuz adedini icmalen beyan edeceğiz. Birincisi, istikametli tarikat vasıtasıyla Saadet-i Ebediye'deki ebedi hazinelerin anahtarları ve menşeleri ve madenler olan hakaiki imaniyenin inkişafı ve vuzuhu ve aynen yakın derecesine zuhurlarıdır. İkincisi, makine-i insaniyenin merkez ve zemberi olan kalbi tarikat vasıta olup işletmesiyle ve o işletmekle sair letaifi imaniyeyi harekete getirip neticeyi fıtratlarına sevk ederek hakiki insan olmaktır. Üçüncüsü, alemi berzah ve ahiret seferinde tarikat silsilelerinden bir silsileye iltihak edip katılıp ve o kafile-i nuraniye ile ebedül abad yolunda arkadaş olmak <clears throat> ve yalnızlık vahşetinden kurtulmak ve onlarla dünyada ve berzahta manen ünsiyet etmek ve evham ve şübehatın hücumlarına karşı onların icmaına ve ittifakına istinad edip her bir üstadını kavi bir senet ve kuvvetli bir bürhan derecesine görüp onlarla o hatıra gelen dalalet ve şübehatı def etmektir. Dördüncüsü, imandaki marifetullah ve o marifetteki muhabbetullah'ın zevkini safi tarikat vasıtasıyla anlamak ve o anlamakla dünyanın vahşeti mutlakasından ve insanın kainattaki gurbeti mutlakasından kurtulmaktır. Çok sözlerde ispat etmişiz ki, saadeti dareyn ve elemsiz lezzet ve vahşetsiz ünsiyet ve hakiki zevk ve ciddi saadet, iman ve İslamiyet'in hakikatındandır. İkinci sözde beyan edildiği gibi iman şeceri tuğba-i cennetin bir çekirdeğini taşıyor. İşte tarikatın terbiyesiyle o çekirdek neşv-i nema bulur, inkişaf eder yani. İnkişaf eder, açılır, gelişir. Beşincisi, tekalifi şeriyedeki hakaiki latifeyi, tarikattan ve zikri ilahiden gelen bir intibahı kalbi vasıtasıyla hissetmek, takdir etmek.
O vakit taate suhre gibi değil, o sanarak değil, belki iştiyakla, şevkle itaat edip ubudiyeti ifa eder. Altıncısı, hakiki zevke, ciddi teselli ve kedersiz lezzete ve vahşetsiz ünsiyete, hakiki medar ve vasıta olan te- tevekkül makamını, teslim rütbesini ve rıza derecesini kazanmaktır. Evet, tevekkül makamını, teslim rütbesini, rıza derecesini kazanmaktır. Yedincisi, sülûkü tarikatın en mühim şartı, en ehemmiyetli neticesi olan ihlas vasıtasıyla şirk-i hafiden, gizli şirkten ve riya ve tasannu gibi rezailden, rezillikten halas olmak, kurtulmak ve tarikatın mahiyeti ameliyesi olan tezkiye-i nefsi vasıtasıyla nefs-i emmarenin ve enaniyetin tehlikelerinden kurtulmaktır. Evet. Sekizincisi, tarikatta zikri kalbi ile ve tefekkür akli ile kazandığı teveccüh ve huzur ve kuvvetli niyetler vasıtasıyla adetlerini ibadet hükmüne çevirmek ve muameleti dünyevesini amel-i uhrevi hükmüne getirip sermaye ömrünü hüsnü istimal etmek, güzel kullanmak cihetiyle ömrünün dakikalarını hayat-ı ebediyenin sümbüllerini verecek çekirdekler hükmüne getirmektir. Dokuzuncusu, seyr-i sülûkü kalbiyle ve mücahede-i ruhu ile ve ter terakkiyatı maneviye ile insan-ı kamil olmak için, mükemmel bir insan olmak için çalışmak, yani hakiki mümin ve tam bir Müslüman olmak, yani yalnız suri değil, belki hakikat-ı iman ve hakikat-ı İslam'ı kazanmak, yani şu kainat içinde ve bir cihette kainat mümessili olarak, temsilcisi olarak, doğrudan doğruya kainatın Halik-i Zülcelal'ine abd olmak ve muhatap olmak ve dost olmak ve halil olmak ve ayine olmak ve ahsen-i takvimde olduğunu göstermekte, en güzel bir surette yaratıldığını, ahsen-i takvimde olduğunu göstermekte, Beni Adem'in melaikeye rüçhaniyetini, üstünlüğünü ispat etmek, insanlığın melaikeye rüçhaniyetini ispat etmek ve şeriatın iman ve ameli cenahlarıyla makamatı aliyeye, aliyede uçmak, yüksek makamlarda uçmak ve bu dünyada saadet-i ebediye bakmak, belki de o saadete girmektir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.
Allahümme salli ve sellim ala gavsil ekberi fi kullil usuri vel gudubil a'zami fi kulli duhuri seyyidina Muhammedin illezi tezaherat hişmetu velayetihi ve megamu mahbubiyetihi fi miracihi ve inderace kullül velayeti fi zilli miracihi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha. Sayfa dört yüz elli sekizde zeylde kaldık. Başka bir videoda çekeriz inşallah, okuruz bunu.